Aa. Aa. Usta. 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 Ne? Usta.
Ne var kuş beyinsiz, ne var?
Ne yapıyorsun? Burada mı kaldın sen ya? Cam da kırılmış.
Bakayım, aa kırılmış, cam kırılmış.
Evet, evet.
Hakikaten görüyorum kuş beyinsiz.
Kır.
Görüyorum, görüyorum.
Ha, kim kırdı?
Bekir abi kırdı.
Aa, niye?
Sen sorasın diye.
Ondan mı?
Hı.
Niye kırar ya bir insan camı kırar mı?
Sana ne ulan, sana ne?
Hayır.
Sana ne? Bırak şimdi camımı da. Daha önemli bir görev var. Bak bu çok önemli bir görev var. Bu kaseti alıyorsun, tamam mı? Sizin evdeki herkese izlettiriyorsun. Başta Nazlı olmak üzere. Tamam.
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 Ne var bunda?
Cehennemin dibi var. Cehennemin dibini çekmişler. Ay gibi görünüyor. İnanılır gibi. Dibine kadar inmişler. Vallahi çakacağım elin tersine şimdi ha.
Tamam ya.
Hasbinallah ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Nazlı burada değil. Ahmet abilerde. Onu nasıl yapacağız?
Tamam o zaman Nazlı'yı bir şekilde eve getirtiyorsun. Nazlı'yı getirtemezsen videoyu Nazlı'ya götürtüyorsun. Bu kasetle Nazlı'yı bir şekilde bir araya getiriyorsun. Tamam mı? Önce şu camcıyı çağır, şu camı taktıralım.
Tamam.
Sonra ben senin kafanı kıracağım. Hadi.
Tamam camcı.
Hadi.
Şimdi ben videoyla camcıya mı gideyim? Onu... Ah. Ne yap?
Oğlum senin niye öylesin var ya yavrum ya? Ha? Senin niye öylesin var ya?
Tamam ben şimdi ne yapayım?
Camcıya git.
Tamam.
Camcıya git.
Tamam gidiyorum.
Çık.
Sonra?
Çık camcıya bir git.
Tamam.
Camcıya bir git, camcıyı buraya bir getir.
Getireyim. Ha, tamam bunu baştan söylesene.
Getir, sen de gel.
Tamam ben de geleceğim ya tamam. Önce camcıya gideceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Cam mı kırık senin?
Evet, komiserim.
Niye?
Kaza oldu komiserim.
Niye yaptırmadın?
Efendim?
Niye yaptırmadın?
Yaptıracağım, çocuğu yolladım. Gelir şimdi.
Hemen yaptır. Hemen yaptır. Yoksa bütün bu camlar kırılır. Sorumlusu da ilk kırılan cam olur. Yani sen olursun rivrivci.
Şimdi ay, saat estağfurullah. Komiserim şimdi Bekir abi de gece geldi böyle aynı şeyi saçmaladı.
Ha?
Bekir abi de benzer şeylerden bahsetti bana dün gece. İşte cam cam kırılır, işte anarşi olur vesaire olur diye.
Ha, Beşir mi kırdı bunu?
Evet Bekir abi, Bekir abi kırdı yani.
Nazlı işi ne oldu? Nazlı işi. Müebbet mi yedin yoksa af çıkabilir mi?
Yok komiserim Allah korusun müebbet falan yemedik ya iyi halden. Af çıkacak inşallah. Bugün yarın haberi gelir, bekliyoruz çok şükür.
Orası belli olmaz. Orası hiç belli olmaz civcivci. Şimdi sen civcivci bir uşaksın. O yüzden belli olmaz. Meseleleri hemen çözeceksin. Anında çözeceksin onu. Sen şimdi birden çözmediğin için meseleler büyüyor, çözemiyorsun ondan sonra. Kırık camlar teorisi. Adam haklı. Dert küçük cam boğacaksın onu. Kırık camlar teorisi.
Kırık camına da başlayacağım şimdi. Şimdi başlayacağım. Mahalle mahalle değil ki. Bir sürü manyak bir arada. Ben Nazlı'ya kendimi affettirsem ne olur? Mahallenin baskısı var üzerimde be. Mahalle, mahalle baskısı. Mahalle baskısı. Bunun adı ma... Ulan sosyal bir kavram bulmuş olabilir miyim acaba ya? Mahalle baskısı. Vay. Durduk yerde vallahi. Aha.